Ah şu papatya falları, çaresiz yüreğim buna mı kaldı? Ah şu papatya falları, başka bahara kaldı.
Merhaba sevgili kovalar, nasılsınız efendim? Her şey hepiniz için umut ediyorum yolundadır. Hoş geldiniz, kanalıma hoş geldiniz, videolarımıza hoş geldiniz ve Şubat ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Ee, değerli dostlarımız, bizi sürekli takip eden sevgili dostlarımıza sesleniyorum. Baş tacımızsınız, çok değerlisiniz, varlığınıza şükran. Ve yeni gelen sevgili dostlarımız varsa onlara da hoş geldiniz diyoruz. Ee, ne iyi ettiniz de geldiniz, bizi çok mutlu ettiniz. Ve sevgili dostlarımıza, yeni gelen sevgili dostlarımıza bir minik ricamız olacak ve eski dostlarımıza da, eski takipçi dostlarımıza da bir hatırlatma olacak. Efendim lütfen kanalımıza abone olunuz. Bu kanalımıza abone ol yazısı var ya altta, onun yanında bir böyle zil var, çan. Onu açtığınızda o ne işe yarıyor? Biz yeni video çektikçe size bildirim geliyor. İşte şu kanal yeni bir video attı, izlemek ister misiniz diye. Ve videomuzu beğendiyseniz şöyle güzel bir işaret var ya, ona bir tık yaptığınızda onun rengi değişecek efendim. Ve beğenmiş olacaksınız. Ve e, alttaki yorumlardan bize soru sorabilirsiniz, temennilerde bulunabilirsiniz veya eleştiri yapabilirsiniz. Ama lütfen dozunda, olumlu olsun ve küfürsüz olsun rica ediyoruz efendim. E, ve sevgili dostlar, bizim e, ha, bu videoları eğer e, paylaştığınızda, daha doğrusu sevdikleriniz varsa bu konularla ilgilenen videolarımızı onlarla paylaşırsanız çok memnun oluruz. Cümleleri artık şey kurmaya başlıyorum böyle devrik. Çünkü son videoya geldik ve <laughs> birazcık böyle düşüyor işte. Ha, ara veriyorum tabii ki ama yine de e, ister istemez biraz tabii e, düşüyor. Bir de sevgili dostlarımız, bizim kanalımız sadece tarot yorumu yapılan bir kanal değil. iki yüzün üzerinde videomuz var. Hatta bunları yük-, yükleyince daha da böyle çoğalacak. üç yüze doğru gidiyoruz Allah'ın izniyle. Ee, peki neler var? Ee, video, meditasyon videoları var, ritüel videolar var, bilgilendirme videoları, güzellik videomuz bile var. Hatta daha da çeşitlenecek efendim ee, bu videolarımız. Ee, nasıl ulaşacağız peki bunlara Aşiyan Hanım? Aşağıda Aşiyan Kutlu yazısını görüyorsunuz. Oraya bir tık yapın. Yaptınız. Şimdi e, bir şey açılacak. Yeni bir sayfa gelecek önünüze. O sayfada işte e, videolar diye bir sekme var. O sekmeye bastığınızda bizim tüm videolarımız karşınızda olacak efendim. Hepsini inceleyebilirsiniz, bakabilirsiniz. Ve iki bin yirmi bir Şubat ayı Kova burcu, yani sizin ayınıza geldik sevgili kovalar.
Evet. Hmm. Hmm. Ne güzel. Kaderinizin değişeceği, kaderinizi değiştireceğiniz bir Şubat ayı yaşayacaksınız değerli dostlarım. Her şey iyi gidiyor, keyiflisiniz, mutlusunuz. Mücadelesini verdiğiniz şeyleri elde ediyorsunuz veya müca- yeni planlarınız doğrultusunda bir mücadeleye başlayacağınız bir ay olacak. Ama o mücadelenizin sonucunu mutlaka alacaksınız. Kendi kaderinizi değiştirmeniz konusunda kararlısınız ve insanların kendi kaderlerini yazdığı konusundaki fikirleriniz güzel, doğru ve bununla ilgili de bir şeyiniz var. Hmm, çalışmanız var. Ve mutlu son. Bu mücadelesini verdiğiniz şey her neyse onunla ilgili Şubat ayında mutlu bir son yaşayacaksınız değerli dostlarım. Her şey yolunda, iyi gidiyor ve maddi konuda da destekleniyorsunuz ve iyi bir gelir elde etmeniz söz konusu Şubat ayında. Zaten her burç kendi ayında daha şanslı olur. Daha pozitif açılar olur genelde. Sizin de öyle. Sevgili dostlarım, şimdi e, işle alakalı bir karar verirken e, eğer yakınlarınızla iş, aynı işi yapıyorsanız, bir ortaklığınız bir söz konusuysa bu konuda e, biraz olayı iyi tartmanız gerekecek. Acaba gerçekten doğru bir karar mı? E, tanıdığımla işte e, iş yapmak, dostlarımla, arkadaşlarımla iş yapmak doğru bir karar mı acaba diye bir e, tartın kendinizi, olur mu? Yani biraz zorlu bir, sıkıntılı bir şey olabilir sizin için çünkü. Hani zaten genel olarak da derler ya, sevdiğinle ye iç, alışveriş yapma derler. Yani böyledir. Yani onlarla ilişkinizin bu iş konusunda, para konusunda bozulmasını çok istemiyorsanız bence çok da böyle işe karıştırmamanızı tavsiye ederim. Ha şu olabilir. Bir tavsiye bazında olabilir, destekleme bazında olabilir ama bir ortaklık gibi olmamasını ben tavsiye ederim. Size de bu tavsiyeler yapılmış kartlar tarafından. Biraz gecikmeler söz konusu planlarınızda. O, onları Beklerken de lütfen e, şey yapmayın, moralinizi bozmayın. E, gereksiz endişelere, korkulara kapılmayın. Ama o ilahi plan doğrultusunda olan bir gecikme olduğu için hiçbir e, şeyiniz yok. E, lütfen e, sağlıklı düşünmeye ve o planlar doğrultusunda devam edin. Ama işte dediğim gibi şu yakınlarla o şeyi bir bence onu yapmayın, olur mu? Ve sevgili dostlar, Şubat ayında e, bazı kova burçlarının ödül alması söz konusu olabilir. E, iş konusundaki becerilerinden dolayı ve e, bir kurs gibi, e, seminer gibi bir şeylere de gidebilirsiniz. E, aklınızdaki onu daha iyi öğreneyim, daha iyi yapayım veya işte e, yeni bir kola giriyorsunuzdur. Onunla ilgili daha iyi bir e, net bir şeyler bileyim, öğreneyim diye kendinizi geliştirmek anlamında kurslar, seminerler söz konusu olabilir bazı kova burçları için. Veya bazı kova burçları için de yarım bıraktıkları okula tekrar geri dönebilmeleri söz konusu olabilir. Yani biraz öğrenmekle ilgili geçecek sizin için Şubat ayı. Sevgili dostlarım, evet, şeyle, işle ve parayla ilgili durumlar böyle. İlahi plandaki gecikmeler var, ona göre düşünün. Peki aşkla, ilişkilerle ilgili neler söyleyecek bize kartlarımız bakalım. Ay bu kadar şey anlatıp yani böyle kaf, boğaz patlatıyorum. Bazıları alta ne, ne sanki ne söylemişsin ki diyor ya. Ey Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Evet, şimdi sevgili dostlarım, kendinize ilişkiler bazında kendinize lütfen güvenin. Karşı tarafa güvenin, evliliğe güvenin, ilişkilere güvenin, aşka güvenin, olur mu? Yani evet, geçmişte yaşadığınız negatif tecrübelerden kaynaklı olarak biraz güveniniz sarsılmış olabilir bu saydığım şıklara. Ama lütfen bununla ilgili e, sizler bu konuda çalışmalar aldıysanız, biliyorsanız veya bir uzmanla zaten çalışıyorsanız bununla ilgili bilinçaltı temizlikleri lütfen yaptırın. Ama yoksa böyle bir şeyiniz, bizler yardımcı oluruz. Geçmiş yaşam şifası yaptırmanız gerekiyor çünkü sevgili dostlarım bu konularda. Çünkü e, aşkla ilgili e, küsmüşlükleriniz var, güvensizlikleriniz var. Hem size, hem kendinize, hem de karşı tarafa, ilişkiye, evliliğe gibi. O yüzden hani yeni adımlar söz konusu olamıyor. Olsa da tam da istediğiniz gibi olamıyor. Neden? Sırf bu yüzden. İşte bunları temizlediğimizde hayatınızdan bu, bunlar sizin hayatınızdaki ilişkilere dair çakıl taşları gibi düşünün. Onları önünüzden attığımızda zaten istediğiniz gibi olacak her şey. Allah'ın izniyle. Ve e, sağlıkla ilgili geçelim bakalım neler olacak. Neler söyleyecek bize kartlarımız.
Evet. Güzel. Sevgili dostlarım, değişim söz konusu sizin için ve kabuğunuzu kırmanız gerektiği konusunda uyarılıyorsunuz. Lütfen değişime kendinizi açın. E, kabuğunu kır ne demek? İşte değişime kendini aç demek ve değiş demek. E, değişim sizin için söz konusu Şubat ayında. Değişim söz konusu demek şu demek sevgili dostlarım. Bu yaptırdığınız, alacağınız profesyonel e, yardımlar var ya, onların etkisinin güçlü olması ve hemen sonuç vermesi demektir. Bunları yaptırdığınızda emin olun daha kolaylıkla e, istediğiniz sonuçlara ulaşacağınızı söyleyebiliriz sizler için değerli dostlarım. Ve gelelim hediyemize. Şimdi e, daha önce bizim videolarımızı takip edenler biliyorlar. Yeni gelen sevgili dostlarımıza söylüyorum. E, şimdi bir dilek diliyorsunuz veya bir soru soruyorsunuz. Ben de pandülümle e, bunun cevabını size vermeye çalışacağım. Hadi bakalım. Niyetimi yapayım. Sevgili e, pandülüm, şimdi bu videoyu izleyip de soru soran veya dilekte bulunan sevgili dostlarımızın dileğinin olup olmayacağını veya sorusunun cevabını birlikte cevaplayalım. Hadi bakalım başla. Evet, harika. Sorunuzun cevabı evet sevgili dostlarım ve dileğinizin gerçekleşeceği de pozitif evet. Sadece bir e, <coughs> burcumuza belirsiz çıktı. Onun dışında bütün e, dostlarımızın evet pozitif çıktı. Şükürler olsun. Harika bir e, Şubat ayı burç yorumlarını da geride bıraktık. E, Mart ayında görüşmek üzere efendim. Kendinize çok iyi bakın.